İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Selamlar İzmir'den Ala. Biz bugün birazcık kısaca istiyoruz tanımak sizi. Ürünleri ATOMY, Güney Kore ürünleri. Bugün geldi kargo. O yüzden biz kızım ile beraber Aylin istiyoruz açmak bu kargoları.
Evet.
Başlıyoruz.
İki paketimiz var.
Evet, başlıyoruz. Birinci ürün, ben biraz önce Rusça yaptım, şimdi Türkçe yapıyorum. Yani arkadaşlar, sizi herkese seviyorum. Rusça, Türkçe önemli değil. <clears throat> Gerçekten <clears throat> sesi gitti artık. Kızım destek oluyor. Başlıyoruz. Birinci ürün kargo geldi. Bu Arabica kafe. Gerçek doğal Arabica kafe. Ben açtım biraz önce. Başka bölümde Rus. Bu kadar. Kutu içinde 80 tane stick oluyor. Kızlar, çok lezzetli, çok faydalı. Kim zayıflamak istiyor, metabolizma hızlandırıyor. Gerçekten cilt güzelleşiyor yani. Müthiş bir şey, tavsiye ediyoruz.
Evet arkadaşlar, annem buna içmeye başlayacak artık.
Zayıflamak gerek yok ama güzellik için olur.
<laughs> Böyle Nescafe, hani Nescafe paketleri olur ya minik, onun gibi ama normal. Normal böyle işte sağlıklı bir tane kahve.
Evet, doğal sağlıklı. Yani bildiğim Nescafe, BİM, 101'de ne bileyim. Hepsi Nescafe, iyi Nescafe değil.
İyi Nescafe de var. Ne, söylemiyorum. İyi Nescafe de var, kötü Nescafe de var.
Kızlar, şimdi bugün geldi bulaşık deterjan.
Bulaşık deterjanı.
Anacığım konuşacak. Bulaşık deterjan 1 litre var kızlar. Alıyorsunuz şişe 1 litre. Ölçüyorsunuz 70 mililitre ve karıştırıyorsunuz, böyle çalkalıyorsunuz ve yıkıyorsunuz bulaşık. Bu şişe 1 litre yetiyor. Yani yorumlara göre bir sene. Tabii ki ben çok sık kullanıyorum. Yani gerçekten bütün gün bulaşık yıkıyorum. O yüzden bana yetmez. Ama belki yetecek. Bakalım, yorumları yazacağım size, sonra çıkacağım video ne kadar bana yetti bu. Bu %100 doğal kızlar. Limon kokusu var. İz bırakmıyor. Ona rahat meyve, sebze yıkabilirsiniz. Bebek, biberonları. Hepsi hepsi kızlar. Yani gerçekten çok güzel ve tavsiye ediyorum.
Kesinlikle kimyasal değildir yani.
Evet, hepsi kızlar, hepsi ürünleri %100 doğal.
Hiç kimyasal yok. Sağlıklı.
Yüz için, bakım için, ev için yani müthiş bir şey. Devam ediyoruz. <clears throat> Bu psyllium.
Kim problem bağırsakları var görüyorsunuz, resim bile bağırsak resmi var. Bu kim kabız var problem, tuvalete çıkamıyor, sancı var. <laughs> Kızım gülüyor. Bizim çok tanıdıkları var, bu problem var. O yüzden ben aldım. Bizim yok böyle problem ama oğlum ara sıra oluyor kola içerken oluyor.
<laughs> Anne.
İşte kızlar, burada 30 tane şişe var. Ben size göstereceğim. Sen göster Alin, ben getireceğim.
Arkadaşlar bu bağırsakları da çalıştırıyormuş. Sağlıklı bayağı.
Bulamıyorum, nerede koydum.
Abim ara sıra içiyor. Abim de ara sıra oluyor çünkü.
Kızlar bulamadım, bir yerde koydum yani. Aynı böyle kafe gibi şişeleri o ılık suyla akşam yatarken karıştırıyorsun güzelce bardakta. Böyle sıvı oluyor, lezzetli komposto gibi bir şey meyveli. İçiyorsun onu, yatıyorsun, sabah kalkıyorsun, rahatlıyorsun. Tavsiye ediyorum, çok harika. Devam gidiyoruz. Şimdi sizi tanıyacağım. Çok harika bir şey. İlk tanıtığım ürün bizim. Alin getir o hayır, takım olarak yani çekmece banyo.
Diş. Takım. Hangi? Ha.
Bu diş macun. Diş macun, propolis ve yeşil çay. Kızlar %100 doğal. O kadar müthiş, o kadar harika. Temizliyor hepsi, hepsi aralıkları dişi kızlar. O müthiş bir şey. Bu paket içinde 4 tane 50'lik. 50 yani 4 tane 50 50'lik diş macunları. Bakın.
Bu açılmış böyle.
Çok müthiş bir şey. Biz önce aldık travel set. O da çok harika. Biz onu kullanıyoruz. Çocuklar kullanıyor, eşim kullanıyor.
Bunu da tanıt.
Bu böyle kızlar. Size göstereyim. Bu kim o açtı?
Ne bileyim.
Kızlar bakar mısın? Burada kutu içinde aynı 4 tane gidiyor. Geliyor. <laughs> Karıştırdım artık.
Evet.
Türkçe, Rusça olsun.
Arkadaşlar biz annemle ve abimle beraber bunları hep bu diş macunlarını falan diş fırçalarını kullanıyoruz. Dişlerimiz bembeyaz oldu neredeyse. Artık oluyor yani.
Kızlar bu set mesela denize gidiyorsun, tatile gidiyorsun. Aldı onu, harika. Herkes 4 kişi, bizim 4 kişi işte size göstereceğim. İçinde diş macun 50 gram, böyle kutu harika, hangi kapanıyor.
Diş fırçası bakar mısınız? O da kapalı.
Kapağı da var.
Kapağı da var ama kapağa bakar mısınız? Delikleri var, hava alsın. Hem de bu diş fırça mikropları oluşmuyor, kararmıyor. Çünkü üstüne altın toz. Yani bakteri öldürüyor, bakteri olmuyor burada. Diş fırçası çok çok bakar mısınız kızlar? O her yerde ulaşıyor yani müthiş bir şey. Kızlar erkek kim seyrediyor yani kim bulursa bulsun. Hoş geldiniz bizim kanal. Şimdi bu takım içinde bu da var kızlar. Bu küçücük fırça.
Bu diş
Tam dişi aralıkları kim var? Bu mükemmel. Bakar mısınız? O da aynı kapanıyor. Hep evet.
mesela benim var. Şimdi anne bunu tanıtabilir miyim?
Tanıt.
Arkadaşlar annem bana şöyle bir şey verdi. İşte bu köpük. Ben bunu her gece yüzüme sürüyorum.
Yıkıyorsun.
Yıkıyorum işte sonra. Birkaç dakika bekliyorum sonra yıkıyorum. Böyle yüzümdeki bütün pislikler gidiyor. Annem bana gül suyu almıştı. Onu böyle siliyorum siliyorum. Yani şok olacaksınız ama üstünde bir sürü leke vardı. Yani yüzümde bir sürü leke var. Bunu sürdüğümde sürüyorum. Yıkıyorum. Arkadaşlar yüzümde hiçbir şey kalmıyor. Bütün pislikler gidiyor yani. Bunu kullanmanızı tercih ederim. Atomy'de bu ürün var. Annem de kullanıyor.
Evet, benim başka var. Ben göstereyim çünkü bana bu yetersiz geldi. Neden yetersiz? Çünkü ben sanıyorum bu gençi için. Yani kızlar genç kızlar yani ergenlik kızlar, genç kızlar yani benim için yetersiz geldi çünkü 55 yaşındayım. Yani hafif çok bana geldi. Şimdi kızlar başka tanıma yapmak istiyorum. Bizim çocukları cuma günü okul bitiyor. Bizim kızım ve oğlum, kızım 4. sınıf bitiyor, oğlum 7. sınıf bitiriyor, 8. geçiyor. Bizim iki tane öğretmen sevdiğim var. Hayriye öğretmen Bayraklı ve Duygu Aydınsoy, Buharetin öğretmen. Çok sizi seviyoruz. Siz çok harika öğretmenleri. İyi ki varsınız. Şimdi biz aldık bu kadar setleri. Bu şampuan ve saç kremi. Scalp Care 2 ikili set. Bu set kim var?
Birazcık yaklaşacağım çünkü gözükmüyoruz biz.
Anne hayır, öğretmen YouTube kullanmıyor ki.
Şimdi kızlar, bu kim kepek var, kimin kuru kafa derisi, kimin kuru saç, yıpranmış saç.
Deri.
Bu müthiş bir şey, tavsiye ediyorum. Hiç pahalı değil kızlar. Bir şişe 500 mililitre, yani 1 litre toplam oluyor kızlar. Ama o çok çok yoğun, çok koyu böyle. O yüzden azıcık sadece kullanacaksınız. Yok böyle o markete gibi dolu dolu dolduracaksınız, bulacaksınız. Bu çok güzel yani. Herkese tavsiye ediyorum kızlar. Çok güzel, fiyat da hiç pahalı değil. Biz aldık iki tane takım. İki sevdiğim öğretmenleri için. Şimdi biz düşündük bu yetersiz olacak. Çünkü biz onları çok seviyoruz. Biz aldık. Açmak istemiyorum kızlar. Dörtlü el kremi. İçinde bir tane krem. Şimdi size söyleyeceğim. Nasıl söyleyeceğim? Önemli değil. Yani bu dört kremleri farklı koku var ama hepsi nemlendirici. Tam yaz için. Şimdi denize gideceğiz, tatile gideceğiz. O yüzden biz onları aldık. Ve bu arada biz düşündük bir şey çok güzel. Bir saniye. Biz şimdi güzel yaptık. Çantaları aldık hediye için. Ben size hepsi göstereceğim. Yani güzel olsun, şık olsun. Yani normal poşeti istemiyoruz. Çirkin duracak. Biz böyle. Kızlar bakar mısınız? Ne güzel bu. Ne güzel. Ben düşünüyorum her öğretmen mutlu olacak. Ben öğretmenim aynı ama bana kimse böyle hediye eder. Ben çok mutlu olurum. Devam ediyoruz. Çünkü var daha. Ne kaldı kızım?
Bu anne, bunu ben yapabilirim.
Haydi.
Arkadaşlar bu Atomy'den gelmiş bir mutfak için çok amaçlı temizleyici spreymiş. Bunu sıkıyorsunuz işte mutfak tezgahına. Siliyorsunuz.
Ocak, fırın, davlumbaz.
Evet. Eğer yağlandıysa falan siliyorsunuz. Bütün yağlar çıkıyor. Bütün pislikler çıkıyor. Bütün mikroplar da gidiyor tabii. Annem bunu kullanıyor hep.
Kullanıyorum bir tane.
Yani evet.
Ben sizi daha detaylı açıklama açacağım. Her şişe 600 mililitre var.
Paket içinde iki tane şişe 600 600, 1 litre 200. İçinde fıs fıs var. Nasıl kullanmak için? Kızlar, koku, greyfurt kokusu var. Yani kimyasal değil. O yüzden eldiven lazım değil kullanmak. Korkusuz. Korku içinde kullanmayacaksınız. Çok harika, güzel koku bırakıyor. Hem de kimyasal içirmiyor. %100 greyfurt kokusu var. Tavsiye ederim. Çok güzel, çok müthiş. Divan. Biz temizlik çok seviyoruz. O yüzden kızım devam.
Tamam. <laughs>
Kutu alacağız artık.
Gene bir tane temizlik spreyimiz var. Bu da banyo için aynısı. Gene aynısını yapıyoruz işte. Mesela geliyorsunuz. Çok pislenmiş sizin banyonuz.
Sağlamamasın.
Sizin banyonuz falan diyelim çok pislenmiş. Geliyorsunuz, alıyorsunuz bu spreyi, tamam mı, Atomy'den. Sipariş ediyorsunuz, geliyor size. Eldiven falan gerek yok çünkü bu kimyasal değil. Bu kimyasal sprey değil. <laughs> Alıyorsunuz havluyu, bezi falan sıkıyorsunuz, siliyorsunuz. Tertemiz oluyor yani. Burada fısfısı falan da var. Kimyasal değil. Çok kullanışlı bir şey bu. Annem kullandığını falan hiç görmedim ama.
Kızlar, size söyleyeceğim. Ben yeni onu aldım. Çünkü ben aldım mutfak için, bu banyo için. Onu başlayacağız kullanmaya. Burada aynı 600 600, yani 1 litre 200. Aynı var fıs fıs, iki şişe. Harika bir şey ürün. Ben duydum. Temizliyor kireç, duşakabinleri için siyahlık rutubet oluyor. Başlayacağız kızlar, paylaşacağım mutlaka. Yalan dolan yok yani hepsi gerçek istiyorum olacak. Yani gerçekten çok sevindim. Geldi bu. Devam ediyoruz kızlar.
Evet. Tamam, devam ediyorum. Arkadaşlar biz aldığımız için burada da bizim fişlerimiz var tabii.
Bitmemez.
Bu yaprak çamaşır deterjanı. Bu yapraklarla geliyor. Mesela çamaşır makinesi kullanmanıza gerek yok. Bu doğal bir şey. Çok güzel kokuyor. Annem bir ara bunu da temizledi. Çok güzel koktu. Annem kullanıyor bunu ara sıra. Yani çok bir ara kullanmıştı. Bana verdi, kokladım. Acayip güzel kokuyor. Annem bunu yıkıyor. Alıyorsunuz, tamam mı? Mesela neydi o kova gibi bir şeylerin ismi?
Yok, kova değil, çamaşır makine atıyorsun. Ben anlatabilir miyim kızım?
Her çamaşır makinesi atılıyor mu? Neyse, çamaşır makinesine atıyorsunuz o yaprağı. Sonra çamaşır yıkama programını başlatıyorsunuz.
O faşır fışır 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 oluyor. Sonra çıkarıyorsunuz. Kurutma makineniz varsa ise koyuyorsunuz kurutma makineye, kurutuyorsunuz. Alın size tertemiz bir üst.
Kızlar, ben daha detaylı anlatacağım. Kızım teşekkür ederim yavrucuk. Kızlar <clears throat> burada 30 tane yaprak var. 30 tane yaprak var ama burada bir şey çok enteresan var. Muhafaza tutmak lazım. Kesinlikle kullandıktan sonra iyice kapatmak. Burada kilit var. <clears throat> Böyle yaprak. Bu yaprak mesela fazla çamaşır yok. Benim mesela 9 kilo makine. Ama ben biliyorum, ben Türkiye yaşıyorum, artık alıştım galiba, dolduruyorum onu. Ben bütün yaprak kullanıyorum. Koku mükemmel. Yumuşatıcı gerektirmez. Ama sizin 7 kiloluk, 6 kiloluk makine, 5 kiloluk yarısı yaprak. Bakar mısınız? Yarısı yaprak, onu direkt makine içinde koyuyorsunuz. Çamaşır üzerine dikkatli koyun. Çamaşır üzerine yapıştırmazsın kapıda çamaşır makine. O eriyor. İlk önce yumuşatıcı lazım değil. İkinci,
Evet, zaten kendisi.
koku bırakıyor güzel. Üçüncü, renkleri, kalıntı, renk canlanıyor, kalıntı bırakmıyor. Gerçekten tavsiye ediyorum. Burada 30 tane yaprak 60 yıkama olabilir, yani yarısı yaprak kullanıyorsunuz. Tavsiye ediyorum, kurtuluyorsunuz. Çamaşır yumuşatıcı almıyorsunuz. Çok güzel olan geldi.
Devam.
Devam ediyoruz. Şimdi eldiven.
Eldiven.
Eldiven ben göstereceğim kızlar.
Evet, eldiven. Böyle.
Paket içinde iki tane geliyor eldiven. İki çift. İki çift. Bakar mısınız? İki çift. Mesela şimdi kim bahçe çalışıyor, kim bir şey dışarıda çalışıyor, ne bileyim yapıyor, ev önüne bir şey, güzel bir şey, yani betonda çalışıyor, ne bileyim. Bakar mısınız bu eldiven kızlar? Onları uzun. Bulaşık da olur yıkamak ama bulaşık deterjan zararlı değil. Ama kim aldı mesela bulaşık deterjan başka, yani dandık. Bu eldiven müthiş kızlar. Gerçekten içinde bir toz var. Kırmızı kömürlü toz. Uzun, bakar mısınız? Sonra çok dayanıklı. Kimse diyor bir sene kullanıyor, hiçbir şey olmadı kızlar, bahçe çalışıyor.
İş bittikten sonra asıyorsun güzelce mutfakta ve harika. Yani herkese tavsiye ederim. Müthiş bir şey kızlar. Devam ediyoruz. Şimdi sizi tanımak istiyorum diş fırçaları. Bu takım oluşturuyor 8 tane diş fırçaları. Diş fırçaları altın tozu kaplamalı. Gösterdim size biraz önce o takım olarak. Bakar mısınız? 8 tane ben açtım yani çünkü Rus kızlar için video çektim. İtme masa.
Çeşitli renkleri var.
Şimdi evet çeşitli renki var ve hangi renk burada var? Mesela burada pembe renk biz açtık. Bakalım. Bakar mısınız?
Ben bu renkten kullanıyorum arkadaşlar.
Çok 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 güzel yani bakar mısınız o fırça ne kadar kızlar. Yazıyor %99 altın tozu kaplaması. Bu ne demek? Bu ne demek? Mikropları, bakteri fırça içinde oluşturmuyor. Fırça daha uzun dayanıyor zaman ve çok harika temizliyor. Çünkü sık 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 o şey fırça içinde nasıl diyor Türkçe?
Fırça içinde ne? Mikrop mu?
Kız sen Türkçe bilmiyorsun.
Anne hiçbir şey anlamadım.
Bunlar nasıl diyor Türkçe?
Diş fırçası.
Bu. Kılları.
<laughs>
Önemli değil. Yani diyorum çok dayanıklı, çok güzel gerçekten.
Fırça. Fırça.
Şimdi devam edeceğim. Size göstereceğim güneş kremi. Güneş kremi müthiş kızlar. Ben 55 yaşındayım. Ben bıraktım fondöten kullanmıyorum.
Fondöten.
Bu kışın, yazın, ilkbahar, sonbahar ne zaman kış mesela sizin dokunuyor sizi güneş, ne bileyim rahatsız oluyorsunuz, leke oluşuyor ne bileyim. Bu çok güzel. Sunscreen, güneş kremi %50 koruma. Şimdi size göstereceğim. Nasıl oluyor acaba?
<laughs> Önceden de sürdü.
Onu, o bej rengi var. Beyaz da var. Ben bej tercih ettim çünkü bebek krem gibi. Gerçekten çok harika, çok müthiş. İz bırakmıyor, kalıntı bırakmıyor. Yüzüme sanki hissetmiyorsunuz hiçbir şey. Yüzüme boyun sürün yani. Koku müthiş.
Bakayım. O.
Şimdi devam ediyoruz kızlar.
Krem.
O göz kremi.
Göz
Onu da göstermedim. Bu göz kremi kızlar.
Bu takım, beşli takım Fame. Benim yok. Maalesef sadece bunu aldım. Yani denemek için. Bu kim leke var? Kuru cilt leke, ne bileyim sivilce. O çok harika. Burada o göz kremi size göstereceğim şimdi. Ambalaj çok şık. Bakar mısınız? 40 mililitre. 40 mililitre var içinde. Kızlar, o 40 mililitre bir sene harcamam. Çünkü gerçekten çok var. Ben seviyorum ne zaman çok var. Bol bol biz Türkiye alıştık artık yani bol bol olsun. Devam kızlar.
Başka bir şey.
Bir şey unuttum söylemek. Bir şey unuttum. Aha. Ben size göstermek istiyorum bir tane ürün. O da geldi. Biz kullanıyoruz eşimle beraber. Kore ginseng. Kızlar. Kore ginseng. Kızlar. Sadece kızlar değil. Belki kızlar sadece seyretmiyor yani. Ben diyorum kızlar çünkü alıştım artık. Kore ginseng. Kutu içinde iki tane böyle kutu geliyor. Bir kutu 30 tane var. 30 tane bu kadar şaşe. Sabah kalkınca aç karnına alıyorsunuz bardak su, karıştırıyorsunuz güzelce ve içiyorsunuz. Biliyorsunuz bomba gibi. Enerji bütün gün dolu, dayanıklı, uyku yok. Bütün gün bir şey hareket ediyorsun, yapıyorsun, çalışıyorsun, hiç yorulmuyorsun. İkinci, hafiza. Hafiza için çok iyi. Çok harika. Şeker hastaları harika ürün. Sonra çok çok sinir. Sonra bu ürün çok sinir sistemi için iyi geliyor. İnsan sinirlemiyor. Huzurlu. Mesela bir şey oluyor hiç umurda değilsin yani. Ben artık yani böyle şeyleri hiç fark etmiyorum. Hiç sinirlemiyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Dördüncü, mesela kim sigara kullanıyor, erkek kızları, o akciğerli %100 temizleniyor kızlar. Görürsünüz bizim arkadaşları kullanıyor. Bir balgam çıkarıyor. Yani bu temizleniyor akciğerli gerçekten. Dedim kim kan şekeri var aynı çok iyi geliyor. Yani her şey için. Zayıflamak için mesela sabah aç karnına içiyorsun, zayıflamak çok iyi. Ama kahvaltıdan sonra kullanıyorsun, daha iyi yani. Kim zayıflamak istiyorum tavsiye ediyorum aç karnına içecek.
Başka.
Başka.
Başka ben istediğim size göstermek benim en sevdiğim ürün bu ATOMY gece temizleme yüzü. Evening Care Set. Dörtlü set. Neden dörtlü? Çünkü dört aşamaları. Ben size şimdi göstereyim. Bu gerçekten kızlar, ben kullanıyorum. Ben aşık oldum bu takımı. Neden? Çünkü cilt bebek gibi yapıyor. Cilt yeniliyor. Ben diyorum, ben fondöten kullanmıyorum. Pudra kullanmıyorum. Sadece rimel benim var ve dudak parlatıcı. Bakar mısınız? Bu harika bir şey, hazine bir şey. Neden? Bakar mısınız? Bu derin temizleme. Bu azıcık sadece elime alıyorsun. Makyaj hepsi çıkarıyor. Güzelce bütün şey, boynu her yerde çıkarıyorsun makyaj, iyice iyice yediriyorsun. O yağ gibi oluyor, oluşuyor yüzüme. Sonra onu yıkıyorsun. Onu normal suyla çıkmaz. Çıkmaz. O yüzden alıyorsun. Onu iyice kağıt havlu var ya, normal havlu kullanmayın kesinlikle. Kağıt havlu kullanıyorsunuz. İyice siliyorsunuz, kurutuyorsunuz. Sonra kullanıyorsunuz bu. Bu köpük gibi ama o çok yoğun. O yüzden çeşme altında ıslatıyorsunuz elleri birazcık, yani böyle mercimek tanesi gibi, birazcık fazla nohut tanesi gibi. Onu sıkıyorsunuz. İyice elleri arası ben bir video çıkacağım. Yapıyorsun böyle köpük. Sonra güzelce güzelce hareketli her yerde gözleri bir şey olmaz. Deniyorum, yapıyorum, hiçbir şey olmuyor. Güzelce yıkıyorsun onu. Sonra tekrar kurutuyorsun. Dört aşamalı. Boşuna demiyor dört aşamalı. Şimdi onu bittikten sonra var peeling gel. Peeling gel bu kuru yüzüme kurudunuz kağıt havluda. Onu birazcık elime alıyorsunuz. Aynı böyle yapıyorsunuz ve yüzüme iyice yediriyorsunuz. Bırakıyorsunuz 3 dakika. Kurumaya kadar bırakmıyorsunuz. 3 dakika, belki daha az. Ve başlıyorsunuz böyle ovalamaya, görürsünüz ne kadar ölü deri temizliyor, her şey temizliyor. Yani yüz pırıl pırıl oluyor, tertemiz. Çünkü test yapabilirsiniz bile, o makyaj çıkarıcı var ya, miselar su. Onu bir pamukta deneyin, silin, göreceksiniz ne kadar temiz o pamuk. Çünkü o hepsi temizliyor. Başka, şimdi yüz yıkıyorsunuz, güzelce tekrar siliyorsunuz ve Pil maska o şey lastik gibi oluyor yani. Çıkıyor yavaş yavaş. Onu sürüyorsun, bekliyorsun kurutacak. Sonra yavaş yavaş çıkarıyorsun. Ben bir gün tanıma yapacağım. İşte böyle kızlar. Galiba hepsi tanıttım sizi. Başka zaman daha tanıyacağız. Çok teşekkür ederiz sizi. Çok teşekkür ederiz.
Açıklama.
Buyurun bizim kanalda abone olun. Like atın, beğenin.
Yorum da atın.
Yorum da atın. Sonra ne? Ve ATOMY ATOMY için yazın bana, sizi üye bedava yapacağım.
Başka yok. Bildirimler için.
Sizi her türlü destek olacağım. Çok teşekkür ederiz sizi.
Atomy'ye lütfen siparişler verin. ATOMY çok sağlıklı ürünler. İsterseniz makyaj ürünleri, isterseniz bakım ürünleri, isterseniz temizlik ürünleri, her şey var. Annem her şeyi arkadaşından öğrendi. Öyle başladı her şey.
Çok teşekkür ederim herkese. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Güle güle.